Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kasım ayında sizlerin hayatlarında ne gibi değişiklikler, ne gibi gelişmeler olacak, bunlar için bir kehanet açılımı gerçekleştireceğiz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar için ben kartlarımı karıştırıyorum. Öncelikle 7 adet kart seçeceğim ve sonrasında açılımımızı üçgen şeklinde kapatarak devam edeceğiz sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Hepiniz tekrar kanalıma hoş geldiniz. Evet. Ben açılımıma şöyle başlıyorum. Oldukça huzurlu bir döneme giriş yapıyorsunuz anladığım kadarıyla sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Duygusal ve maddi olarak da cimri olmayacağınız bir ay olacak Kasım ayı. Buradan şunu anlıyorum ki huzuru aradınız, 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 huzuru bulamadınız ama Kasım ayı özellikle sizin için oldukça huzurlu bir ay olacak. Neden bilmiyorum. Ben aradığınız aşkı da bulacağınızı düşünüyorum. Aradığın o başınızı omuzuna yaslayacağınız kişiyi bulacağınıza veya bulduğunuza inanıyorum sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Ve siz gerçekten aşıksanız, gerçekten seviyorsanız kesenin ağzını açarsınız. Ben sizi biliyorum, ben sizi tanıyorum. Sevgili boğa, yükselen boğa, duygusal ve maddi olarak cimri olmayacağınız bir dönem olacak. Biraz seyahatleriniz kısıtlanabilir. Seyahatlerinizle ilgili problemler çıkabilir. Gitmek istediğiniz yerlere gidemeyebilirsiniz. Ama biraz böyle sosyal hayatınızı da kısıtlıyor olabilirsiniz kendiniz ama tamamen bunlar sanırım biraz maddiyatla da alakalı olabilir. İşlerinizin yoğunluğuyla da alakalı olabilir. Biraz ailevi problemler de var burada. Ailevi problemlerin sebebiyle de sosyal yaşamınızı biraz böyle kısıtlıyor olabilirsiniz. Seyahatlerinizi de engelliyor olabilirsiniz. Kupa ası, pardon çok özür dilerim, kılıç ası bize diyor ki ertelenmiş bir düğün, ertelenmiş bir sevinciniz var. Bunun için biraz da olsa savaşı bıraktınız ama artık tekrardan kılıcı elinize alıp savaşa kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Değnek Prens de diyor ki kendinizden çok hayatınızda yanınızda artık güveneceğiniz bir insan da kalmadı. Yani kalmamış olabilir. Burada hayatında biri var diyorum. Burada da hayatında güveneceğin biri kalmadı diyorum. Belki de hayatındaki bu insandan başka kimseye güvenin kalmadı. Öyle de olabilir sevgili boğa ve yükselen boğa. Bakalım devam edelim. Oldukça şanslısın. Zaten boğalar çok şanslı insanlardır. Ama şöyle ben açılımı tamamlayayım, sonra yorumlamaya devam edeceğim. Kılıç yedilisi diyor ki artık önümüze bakıyoruz. Geçmişteki insanlara bakmıyoruz. Belki de hayatımıza yeni giren bu insan geçmişi sildi, süpürdü. Değnek sekizlisi oldukça şanslı olduğunuz bir döneme geçiş yaptığınız dönemdesiniz. Biraz ortalık karışık olabilir. Ailevi olarak ailevi problemler yaşıyor olabilirsiniz. Ama para dokuzlusu diyor ki bunlar maddiyatla alakalıysa bu sıkıntılar çözülecek.
Yani maddiyatla alakalı elinize paralar geçecek. Bakın Kupa Prensi ve Para Dokuzusu yan yana. Çok güzel kısmetler, yeni işler gelebilir, geçebilir elinizde. Ebeveynseniz veya yeni çift evliyseniz de çocuk haberi de hamilelik haberi de alabilirsiniz sevgili boğa ve yükselen boğalar. İmparatoriçe kartı da diyor ki bu kadar güvenmediğin insan var hayatında ama sana güvenen insanlar çok. Sana güvenen insanların yüzünü kara çıkartmayacaksın hiçbir şekilde. Sevgili boğa ve yükselen boğa. Oldukça çalkantılı bir hayatım var anladığım kadarıyla buradan. Çünkü kule kartı ters, diyor ki etrafımda gerçekten çok bozuğum. Etrafımdaki insanlarla büyük sıkıntılarım var. Arkadaş çevremle, belki sevgilimle bazı problemler yaşıyorum. Ama bu problemleri yaşayarak bu ilişkiyi yaşamaya devam ediyorum. Çünkü burada şeytan kartı tutsak aşkı bize anlatır. Yani işinde, kariyerinde oldukça şanslısın ama biraz böyle sıkıntılı bir aşk hayatın olabilir şu anda. Sıkıntılı bir aşk sürecin olabilir. Bunda problem yaşıyor olabilirsin birazcık ama para kraliçesi diyor ki artık bunlar senin elinde olmayan sıkıntılar. Yani sen yaratmıyorsun anladığım kadarıyla. Senden kaynaklı problemler değil bu problemler. Tamamen karşı taraftan kaynaklı. Para kılıç beşlisi de diyor ki bizim hayatımızda bize borcu olan, vefa borcu olan birisi veya iki kişi, bağlantılı iki kişi de olabilir. Bize borcunu ödeyerek hayatımızdan çıkıp gidecekler sevgili boğalar, yükselen boğalar. Hayatımızdan iki kişinin net bir şekilde çıkacağı bir ay olacak. Değnek yedilisi de Kasım ayı için bize diyor ki önümüzde bazı engeller var ama aşılamaz değil, gözünüzde büyütmeyin. Bu engelleri aşacaksınız diyor. Siz sanırım ilişkisel anlamda çok fazla sorumluluk aldınız üzerinize. Biraz böyle kaçmak istiyorsunuz ama kaçamıyorsunuz da, gidemiyorsunuz da. Olduğunuz yerde kaldınız. Uzaklaşmak isteyip uzaklaşamamak. Seviyorsun çünkü tutsak aşksın. Ertelenmiş sevinçlerin var. Bir dileğin gerçek olmamış. Bu dileğin gerçek olacak ama bunun daha zamanı var. Para altılısı hakkın olan vefa borcu, hakkın olan para eline geçmiyor bir türlü. Hak adalet yerini bulmuyor. Ama çok da sevineceğin bir durum yaşayacaksın açıkçası sevgili boğa, yükselen boğa. Tabii ki kapını açar mısın açmaz mısın bilmiyorum ama geçmişten birisi Kasım ayı içerisinde böyle yana yakıla pişmanlıklarla sürüne sürüne sana geri dönecek. Belki oturup dinlersin, tekrardan hayatına devam edersin. Belki de hayatına alırsın, devam edersin ama hayatta zaten biri var. Hayatında biri varken almayacağını düşünüyorum. Geçmişteki insanları zaten kafamızı karıştırmalarına izin vermeyin. Sen bu ilişkinde Bu son ilişkinde özellikle hayattan dersini almış gözüküyorsun sevgili boğa, yükselen boğa ve artık çok yorulmuşsun, savaşı bırakmışsın. Savaşı tamamen karşı tarafın eline bırakmışsın. O da ne kadar yürütür bilemiyorum. Savaşı sen yürütmeliydin. Sen yürütürsen sen kazanacaktın ama ona bıraktın. Onun ne kadar başarılı olabileceğini buradan anlayamıyoruz. Belki de bu ilişkinde sonlanacak diyebilirim. Yani şimdi güzeldi, huzurluydu ama bu tartışmaları biraz da karşı taraftan kaynaklı olduğunu ben anlıyorum. Sen huzurlusun ama huzuru kaçıran karşı taraf. Savaşı da bırakmışsın. Böyle rahat bir şekilde, relax bir şekilde yaşıyorsun bu aşkı. Kupa Kralı diyor ki çok fazla göz önündesin. Belki de nazara geliyorsundur. Belki de kötü insanların kötü enerjilerine geliyorsundur sevgili boğa ve yükselen boğa. Olamaz mı? Olabilir. Yani bir gönül eğlendirme durumu da var. Yani karşı tarafın belki bir şekilde yan yana çok eğleniyor olabilirsiniz ama bu eğlence bir süre sonra gönül eğlendirmeye de dönüşüyor olabilir. Yani arada bir senden yana bir aşk vardır. Karşı tarafın sana bir duyduğu bir aşk olmayabilir. Sen karşı tarafa tutsak bir aşk yaşıyor olabilirsin. Bu da problem yaratır. Kılıç kraliçesi özellikle hava grubu kadınlarında o sıkıntı yaratıyor sende. Hava grubu kadınları sende sıkıntı yarattı sevgili boğa, yükselen boğa. Yani karşı tarafın sen bayansan karşı taraf erkekse onun hayatındaki bir kadın da sana sıkıntı yaratıyor olabilir. Ablası, annesi, anneannesi, her neyse, halası, teyzesi, kuzeni. Yani kadın sıkıntısı var hayatınızda. Bir kadından dolayı sıkıntı var. Bunu size söyleyeyim ama bu insanın sıkıntısı üzerinizden kalkacak. Net söylüyorum. Gidecek. Bir düzen oturtamamışsın. Kasım ayında da bir türlü ilişkisel anlamda ve parasal anlamda da iş hayatıyla da alakalı bir düzen oturtamadığını söylüyor ama sonlara doğru güzelce bir düzen oturtacaksın sevgili boğa, yükselen boğa. Ben şunu anlıyorum. Biraz da bu sıkıntıları sanırım sen kendine biraz çekiyorsun. Biraz böyle kendini dinlendirmen gerekiyor. Çok fazla insanı hayatına sokup çıkartmaman gerekiyor. Özellikle bu dönemlerde, özellikle bu Merkür Retrosu, Mars Retrosu dönemlerinde, retro dönemlerinde hayatına çok insan girip çıkmış gibi gözüküyor. Şu karşımda bunu buradan böyle anlıyorum. Sen tam huzuru buldun zannederken aslında sen kendi kendine huzuru bulmuşsun. Karşı tarafın bundan haberi yok yani. Öyle söyleyeyim sana sevgili boğa, yükselen boğa. Umarım hayatına istediğin ve seni hak eden, senin bu neşeli hayatını, senin bu güzel suratını hak eden birisi girer sevgili boğa, yükselen boğa. Ben Elf Prensi. Beni dinlemiş olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kal, hoşça kal.